Bu çocuklar Kur'an hafızları. Minik hafızlar Adıyaman'da bilim fuarı düzenledi. Adıyaman Şehit Fazıl Gürs Ortaokulu'nda hem fenni ilimler hem de hafızlık eğitimi alan ortaokul öğrencileri düzenledikleri bilim fuarı ile becerilerini sergiledi. yirmi dört ayrı projeyle fuar düzenleyen öğrenciler amaçlarının gelecek nesillere aktarabilecek eser bırakmak olduğunu dile getirdi.
Biz değerler eğitimiyle ilgili bir proje hazırladık. Projemiz motiflerin unutulmuş sembolik dili. Ama yani bu motifler günümüzde unutulmaya yüz tutmuştur. Biz de bunu yeniden halkımıza kazandırabilmek için böyle bir proje hazırladık.
Proje koordinatörü Bedir Yaman da çalışmalarla ilgili konuştu.
yirmi dört tane projemiz var. Beceri, tasarım, e, su okuryazarlığı e, gibi projelerimiz mevcut. Değerli misafirlerimize hoş geldin diyoruz. E, şu ana kadar son proje hafızlık projesi olduğumuzdan bu yana yaklaşık seksen öğrencimizi hafız olarak mezun ettik. Bu öğrencilerimiz ülkemizin çeşitli İmam Hatip liselerinde, proje liselerinde ve fen liselerinde okumaktalar.